Arkadaşlar merhaba. Uzun zamandır video atmıyordum. Video atasım geldi. Kümesimi boşaltmıştım. O dışarıdan getirdim kuşlardan hastalık gelmişti. Aşıları yoktu. Hastalık gelmişti. Güzelim beyaz postalar bir tane abim vermişti onda. Güzelim postaları da hasta etti arkadaşlar. Sonra yavaş yavaş ölüyorlardı, zaten videoları var. İlk önce postam öldü. Gerçi postam aldı. Sonra dışarıdan getirdim siyah posta öldü. Gelin o zaman kümesimize bakalım. Yeniliklere bakalım. Şöyle. Gelelim. Evet. Şöyle 4 bölmeli folluk yeri yaptım. 4 tane kuş var. Mısırlarımız var arkadaşlar. Döneklerimiz var. Şöyle bunların ikisi çift. Burada döneğim yumurtaya yatıyordu. Biraz önce kaldırmak zorunda kaldım. Gelin yumurtalara bakalım arkadaşlar. Evet. Yavaşça alıyorum şu anda. Evet arkadaşlar. Şöyle birinci yumurtayı bulayım. Üstüne numara yazmıştım bunlara. Şu şekilde. Bu birinci yumurtamız tutmuş. Tamamen damarlanmış etrafı. Bu da ikinci yumurtamız. Bu da kılcallaşmış. O da damarlanmış. İkisi arasında 2 gün fark var arkadaşlar. Ama ikisini de tutmuş yani. Şu dönekle bu döneğin, dişi döneğimizin yumurtaları bunlar. Yerine koyalım. Evet. Şu şekilde koyduk yerine. Dişiyi yatırayım arkadaşlar, ben yumurtaların üstüne geleyim. Evet arkadaşlar, dişi yatar birazdan. Bunlardan yumurta alamadım arkadaşlar. Dişi kızmadı. Tüy dökme zamanı geldiği için dişi kızamadı. Onlardan yavru alamadım. Bu dönemimiz de çatıya atıyor diye kanatları kesikti şu ikisini. Ama onları da uçuracağım. Şu mısırlarımla beraber. Bu mısırlar çok güzel uçuyor arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Burada bir şey kalmadı. Şöyle yukarıya gelelim. Şu şekilde geldik. Bunun yemlerini değiştiririm birazdan. Karışık yem veriyorum bunlara. Şu şekilde postalarım var arkadaşlar. Alman postasıyla kara keşbir posta diye geçiyor şu soldaki.
Siyah beyaz olan. Bu Alman postası arkadaşlar. Bu da güzel kuştur. Bu karakeş bir posta. Bunlar da çiftleşti arkadaşlar. Yumurtlayacaklar. Altına yumurta sürmüştü. Benim bir abim yumurtalarını sürmüştü. Bu kuş benim değil arkadaşlar. Her neyse. Bunlar çiftleşti, yeni yumurtlayacaklar. Bunları da uçurmayı düşünüyorum. Bunun da kanatlarını çekmiştim. Şu şekilde yakalayayım sizin için. Bir saniye tutayım geleyim. Evet arkadaşlar, şu şekilde Alman postası. Güzel kuş yani, süt beyaz. Şöyle koyalım dişisinin yanına. Gördüğünüz gibi kur yapıyor dişi. Bu da karakeş bir posta arkadaşlar. Ayaklarındaki markaları ben yapmıştım. Zincir güzel duruyor arkadaşlar. Onu da alayım elime. Evet arkadaşlar, bu da dişimiz. Şu şekilde zoom yapayım. Bu da çok güzel bir dişiydi. Şöyle karakeş bir posta. Bakıcı arkadaşlar bunlar. Eğer yumurtlarlarsa o dönekler bir de yavru çıktıktan sonra bunların altına süreceğim arkadaşlar. Bunların altına süreceğim. Çünkü yavru çıkarıyor bunlar. Bunların dişi olduğunu sanıyorum ama emin değilim yani. Karakeş bir de erkek olabilir. Bazen kuru yapıyor gibi geliyor bana. Şöyle suları var. Yemlerini değiştirelim arkadaşlar gibi. Biraz daha yem koyacağım yani. Değiştirelim diyeceğim dedim. <coughs> Biraz daha yem koyacağım. Bir saniye arkadaşlar, yemi alayım. Geleyim. Evet arkadaşlar, geldim. Şu şekilde kendi yaptığım karışık buğday ve mısır var. Bunları da koyuyorum. Dışarıya da çıkarıyorum ama yavru baktıkları için aç kalmamaları lazım. İçeride kalıyorlar. O yüzden yemlerini de döküyorum. Evet. Yeterli. Fazla katmayalım. Dışkılarlar içine. Alttakilere yem vermiyorum arkadaşlar. Dışarıda çöplendiriyorum mısırlar olduğu için. Uçurduğum kuşlar var orada. Ya o mısırları uçurduktan sonra veriyorum döneklere. Ya da hiç vermiyorum arkadaşlar. Şu şekilde geri.
Evet, besliyormuş yavruyu. Bu şekilde yemini koyalım bunu. Evet. Arkadaşlar yani bu kadardı. 6 tane kuşum var. Bunların yavruları çıktıktan sonra onları da uçuracağım tabii ki. 18 güne falan çıkacak yavruları. <clears throat> Akşam yine video gelir arkadaşlar. Mısırları uçurduğumda, uçuracağım zaman atarım video daha doğrusu. Bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz.